Dostlar, yeni bir videodan herkese merhaba. Clint oynuyorum. Altın koridoru kaldı. Sıralı maçtayım. Epic Ligi'ne düşürdü bizi. Six Zafer'den. Sezon başladı. Sezonun ilk maçını oynuyorum. Bakalım nasıl olacak. Karşımızda Granger var. Suikast Amblem artı kalkan almış. <clears throat> Julian aldık. Zeytin aldık. Zeytin aldık. Zeytin mi artık nasıl okunuyor bir bakarız, bakarız ona. Karşıda da Thamuz. Oo, Odette, Hayabusa. Hayabusa gerçi nerf, nerf yedi. Tam olarak bakmadım ama artık kolayca şey bırakamayacak. Pasif biriktiremeyecek. Birazcık dövmesi gerekecek. Ulti kullanmadan. Hmm, hadi artık başlasın ya. Çok bekledik.
Welcome to Mobile Legends!
Bir önce videoyu çekip hemen işime bakmak istiyorum. Bir tane daha video koyacağım.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bu ikinci, bu ilk video olur muhtemelen.
Smash them! All troops deployed!
Onda da klasik oynuyorum arkadaşlar. Yine Clint. Bu, şu Clint şeyini artık halledelim ya. Aradan çıksın. Kaç gündür atamıyorum. Sezon da yeni başladı. Direkt ee, rushlamak istiyorum globale. Bol bol Clint videosu izleyeceksiniz. A D C videosu izleyeceksiniz.
What the folks do, visitor?
Alamadım mı onu ben? Onu bekletirim ben burada.
<laughs> Busy finding a place to hide.
Çok güzel aslında. O da düşebilirdi ama burada. Eleman burada. Şimdi bir görüş versen şuralardan.
On my way.
Justice has long arms.
Tamam. Güzel dövdüm ben bunu burada. Biraz daha açılırsa aslında oynayabilirim ama yok, açılmayı tercih etmedi.
Listen to your sheriff.
Ah ah, bir tane vur şuna. Bir tane vur. Çok güzel dövdük ama ya. Onun devamı gelseydi çok güzel olurdu gerçekten.
Drop your weapon and
Tamam. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum.
On my way.
Kalkan bastı. Bunu kestik burada. Güzel. Güzel. Rakip orman nerede? Rakip orman yok. Nereye gitmiş olabilir?
Ah! yirmi dört can mı? Tamam neyse. <laughs> Ya ben rünümü değiştirdim dostlar. Şöyle göstereyim.
I've got a bullet with your name on it.
Normalde ee, silah ustası yerine başka bir şey giriyorum. Beni dövemezsin kardeş. O kadar güçlenmedin sen. O atarı bana yapamazsın şu an. Kaç kere düşürdüm, minyon aldırmadım seni.
Don't panic, Clint.
Şimdi ultileriyle dürtmeye başlayacak ama bizi. Zorlamayalım bence. Biri gelebilir bak buraya. Gereksiz zorluyoruz.
Justice prevails.
Tamam.
Uh, do I even have to repeat that?
Kaotik silahım bitti. Artık ben daha rahat oynayabilirim. Ben savaşı da önerdim. Odette geldi yalnız. Odette geldi yalnız. Hadi. Ölmedi mi o? Bir tane daha. Biraz manam olsa daha doğrusu. Yetenek kullanabilsem orada. Daha çok iş yapacaktım ama.
Few girls can resist a gunslinger like me.
Sen öldün bu arada.
You can't blame 'em for that.
Tamam, kalkanını aldık. Oy, Q'yu tutturamadık.
Early re-
Hayabusa da geldi, tamamladı. Benim, benim hatam. Ben şunu bir ufak botu alalım da ondan sonra şeye dönelim. Çok yavaşız.
I'll make sure justice is served today.
Görüş yok işte. Önde oynamanın ne mantığı var? Haklısın kardeşim. Haklısın. Benim hatam. Ama hani
Try to.
şuna basabilirim. Şurada bekleyeceğim. Q'la deneyecek burayı.
Just a lonely man on his way in the desert.
Güzel dürtüyoruz. Güzel.
Ucuz atlattık. Ucuz atlattık. Buraya haya gelebilir. Dikkatli olmam lazım biraz. Ama şu adam şurada böyle yani yarıdan az canıyla duruyor ya. Ben işte buna deli oluyorum. Ve kesmek istiyorum bu adamı. Gideceğim buradan hemen. Hayabusa aşağıda. Ama Khufra oynar, oynayabilir üzerime. Bir şey yapamam falan. Ha, Kurta, Khufra da aşağı gidiyormuş. Tamam. Senin burada durmanın bir anlamı yok ha, ama dostum. Tigreal. Tigreal. Hayaletlere pusuyor. Oğlum aşağıda katliam oldu lan. Takımı biçtiler, biçtiler.
The world you can't blame me for that.
Kestiniz onu. Ellemiyorum daha fazla. Ellemem mi gerekiyormuş? Ellemem gerekiyormuş dostlar. Evet. Şöyle bassam ben yenilenmeyi.
Justice has long arms.
Khufra atlayacak mı buraya? Vurayım bir tane daha. Bir vuruş bir vuruştur.
Drop your weapon and hands up.
Tamamdır. Şimdi bitmeyen savaş bitiyor. Tehlike. Kanka ona tek başına niye ulti atıyorsun güzelim? Dostum. Hayatında ilk defa mı Tigreal oynuyorsun? Kardeşine mi verdin? Ne yapıyorsun? Yapma şunu, gözünü seveyim. Şimdi, şimdi Odette raplersiniz mi? Vallahi umurumda değil. Benim tek derdim şu an için erkenden Misti'ye çıkmak tekrardan. Geçen sezon geç kaldım. Bu sezonda aynı şeyi yaşamak istemiyorum. Tamam.
Do what the folks do, Vic.
Kendi inisiyatifimi de kendim alırım. Atarımı da kendim yaparım. Kilimi de kendim alırım. İntikamımı da kendim alırım. Ben böyle bir oyuncuyum dostlar.
Justice.
Solo Queue'da
Do I even have to repeat that?
maalesef
And I'll make sure justice is served today.
bunları da ben aldım. Teşekkürler Granger. Nasıl dövüyoruz gördünüz değil mi? Acaba güncellemede Granger'da nerf yedi mi tekrardan? Nerflenecek diyorlardı.
Just a lonely man on his way in the desert.
Nerflendiyse eğer hani sebebi bu olabilir.
Çok iyi be. Onu da aldım. Oo. Khufra'ya vurduğumuz hasarı görüyor musunuz? O Khufra ve Ayaz falan bitirmiş. Hayabusa'da şey yok. O dert değil. Ah be, ah be. Var ya, o temel hasarı atabilseydim ona. Gerçekten bitmişti. Bak adamı <laughs> o kadar dövdük ki doğa rüzgarı almış. Kalkanın yanına. Midas falan tercih etmemiş de gitmiş doğa rüzgarı almış. Korkuyu salım, salmışız dostlar. Korku Granger Efendi'nin iliklerine iliklerine işlemeye başlamış.
Don't panic. Clint is on the way.
Daha dur. Daha dur, sana neler yapacağım ben. Daha dur. Şurayı da bir alayım müsaadenizle. Tamam. Sen onu kestin mi orada? Güzel kestin. Tamam. Uf. Çok güzel duruyordu be. Değerlendirdik. Tam vaktinde yetiştik. Döveriz bunu, döveriz. Devam et. Sillemesi bitsin. Bir tane daha pasif vursam. Ah! Kule itti. Hemen bir umutsuzluğumuzu başlayalım biz. Yani duramazlar karşımda ya. Şu an hani mümkünatı yok. Maalesef. Oğlum ama ama yanıma gelsene. Yanıma gelsene. Of Zeytan of. De yazamadım da adını. Ne senin adın? Zeytin.
Your team destroyed a turret.
Beni satmayı bırakın artık.
Ult is not ready. Ult is ready.
Neyse yazamadım ya ama. Ha benim hatam, o kadar önde durmamam lazım.
Busy finding a place to hide.
Fiskemden de oldum. Birazcık eğlenceye vurduk, öne geçtik diye. Ama Hayabusa tehlike arz ediyor şu an için bizim adımıza. Ve zırh botu beni korumaz yani ondan. Kardeşim ben yokum. Fight atmaya çalışıyorsunuz. Hani yapmayın. Mesela. Tamam mı? Yapmayın.
Ben de yaparım. Neyse yazmayacağım. Beşinciye vazgeçiyorum falan ama yazmayacağım. Maçı kazanmak istiyorum bu arada. Kaybedemem yani.
Ult is not ready.
Oynama ona. Oynama, geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. üç üç on üç.
Listen to your sheriff, boy.
Ben de yedi dördüm. <clears throat> Şimdi red'e kadar koşmak istemiyorum. Mid'deki minyonlar daha cazip duruyor. Ama Julian çoktan.
Don't panic. Clint is on the way.
İşte şu ya. Şu abi. Gerçekten bu yani.
The only man.
Onu da ben de ben alsaydım çok güzel olacaktı. Hayabusa buralarda. Burada. Tamam, aldık. Geri gelmez herhalde. Hayabusa'yı, o Hayabusa'dan intikam almam lazım bu arada. Onu bir kesmem lazım.
Try to outdo my foe.
Ya Hayabusa kardeş.
Few girls can resist a gunslinger.
Ölmem sandın değil mi? Ama öldün. Ölmem sandın değil mi? Ama öldün. Ya.
I'll make
Dayanmaz vallahi. Hani mümkün değil. Granger'dan da intikamımızı aldık. Şimdi kum torbası niyetine Khufra'ya vuruyoruz.
what the folks
Gelsin. Önemli değil.
served.
Hadi vurun kuleye de bitirelim. Evet. Bu kadar. Yeni sezonun ilk A D C maçı. Aynı zamanda ilk maçı M V P'yi almışız. Başta biraz böyle savsak oynadık ama olur. Yeni sezonun gereğindendir arkadaşlar. Hemen skoruma bakacağım. yüzde otuz altı. Gayet güzel bir hasar. Ortalama bir <clears throat> iyi bir ortalama iyi bir A D C performansı. yüzde yirmi sekiz kule hasarım var. altmış dörtte takım savaşı katılım oranım. Evet, böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.